Şehir şehir, sokak sokak, ev ev Türkiye. Ülkemin dört bir yanı, ülkemin bütün insanı, bugünleri sağlık içinde geride bırakma mücadelesini veren seksen üç milyon. Bir virüs dünyayı tehdit ediyor. yüz seksen beş ülkede sekiz milyara yakın insan her gün hastalığa yeni yakalananların, kaybedilen insanların sayısını endişe içinde öğrenmeyi bekliyor. Korkunun büyük olduğunu söylemeye gerek yok. Bilim bugün için büyük vaatlerde bulunamıyor. Bu insan sağlığının yeni ve sırrı tam olarak çözülememiş bir düşmanı. Bu hastalığa karşı elimizde güçlü bir koz var. Yakalanmamak. Pek çok hastalık bizim kontrolümüz dışında kalan faktörlerle gelişir. Durumu kabullenmemiz zor değil. Koronavirüs karşısında ise biz irade sahibiyiz. Tokalaşıp tokalaşmamakta irade sahibiyiz. Dostlarımızla bir araya gelip gelmemekte irade sahibiyiz. Misafirliğe gidip gel, gitmemekte irade sahibiyiz. Kalabalık içine girip girmemekte irade sahibiyiz. Dışarı çıkıp çıkmamakta irade sahibiyiz. Temastan uzak durup durmamakta irade sahibiyiz. Temizliği virüse karşı kalkan gibi kullanmakta irade sahibiyiz. Koronavirüse karşı verdiğimiz mücadelenin başarısı tek tek bireylere, tek tek her birimize bağlıdır. Devlet bu mücadelede yaptırım gücü olan bir kılavuzdur. Mücadeleyi organize eden güçtür. Uygulama bize bağlıdır. Hiçbir sağlık kurumu, hiçbir hekim virüsün size bulaşmasını önleyemez. Bunu siz önleyebilirsiniz. Evinize çekilerek önleyebilirsiniz. Gerekli durumlarda maske takarak önleyebilirsiniz. Temastan kaçınarak önleyebilirsiniz. Bu mücadelede devletimiz güçlüdür. Benzer şartlardaki başka pek çok ülkeyle kıyaslanmayacak kadar güçlüdür. Bu güçle sonucu, sonuç, bu güçle sonuç alacak olanlarsa bizleriz. Ülkemin sevgili gençleri, insan sayısının arttığı her ortam riskin arttığı ortamdır. Büyük şehirlerimizde caddeler, meydanlar, kapalı mekanlar sosyal mesafenin korunamadığı ortamlardır.
Sizinle bir abi olarak konuşmak istiyorum. Risk altına giriyorsunuz. Belki hasta olmuyorsunuz ama öldürücü bir virüsün taşıyıcısı oluyorsunuz. Sabah sizi evden uğurlayanlar akşam neyle karşılaşacaklarını bilmiyor. Hastalığa, hatta daha büyük acı, hatta daha büyük acılara aracılık etmeyin. Evet, dışarıda eskisi kadar güzel olmasa da bir dünya var olmasına var ama biraz kendi dünyanıza çekilin. Dışarıda pek yapılamayacak aktiviteleri yapın. Mustafa Kutlu'yu, Tolstoy'u okuyun. Sinemanın başyapıtlarıyla tanışın. Bugünler kendinize yatırım olsun. Yaşı bana yakın olanlara, benden büyüklere de birkaç şey söyleyeceğim. Orta yaşlardaki vaka sayısı az değil. Virüs genç, yaşlı, orta yaşlı ayrımı yapmıyor. Eğer farkında olmadığınız bir hastalığınız varsa virüs onu ortaya çıkaracak ve tedavi hiç ummadığınız kadar zor olacaktır. Dikkatli olmalısınız. Sosyal hayatınızı asgari düzeye indirmelisiniz. Şu sıralar büyüklerimizin ziyaretine gitmek sakıncalı. Onları korumak zorundayız. Telefon sohbetlerinizi daha uzun tutabilirsiniz. Sevdiklerimizle, yakınlarımızla birbirimizi biraz özleyelim. Tedbirlere sıkı sıkıya uyarsak bu özlem uzun sürmeyecek. Çocuklarımız için de söyleyeceklerim var. Milletimizin evlatları, biricik arkadaşlarım. Bakın ben çocuk doktoruyum. Tavsiyelerime uymanız gerekir. Artık oyunları evde oynuyoruz. Dışarıya çıkmak yok. Bir misafir gelirse, gelirse sarılmak yok. El etmek yok. Sevgimizi, saygımızı uzaktan gösteriyoruz. Arkadaşlarla yine görüşüyoruz ama görüşmeler telefonla oluyor. Değerli anne babalar, okullarımız koronavirüs sebebiyle tatile girdi şeklinde bir kanı var. Bu yanlıştır. Çocuklarınızın eğitimi devam ediyor. Şu an ara verilen eğitimin okul içinde sınıflarda yapılmasıdır. Eğitimin bir süreliğine internet ve televizyon üzerinden veriliyor. Bu esasında eğitimde giderek yaygın hale gelen bir modeldir. Uygulamayı lütfen tatil olarak görmeyin. Çocuklarınızın da konuyu böyle anlamalarını önleyin. Derslerinden, arkadaşlarından geri kalmasınlar. Verilen Ara uzatılacak. Sayın Bakanım birazdan söylemiş olacak. Çocuklarınızın sağlığı konusunda endişeli olmayın. Evdelerse güvendeler. Dışarı çıkmamalarına dikkat edin. Bütün Türkiye'ye seslenmek istiyorum. Tek tek herkesin dikkatine ihtiyacım var. Koronavirüs salgınında ölüm oranı düşük. Sanıldığı kadar yüksek değil. Ama hastalığı ağır geçirmesek de herhangi birimiz hiç ummadığımız kadar ölüme yol açabiliriz. Sağlıklı görünen biri başkası için ölüm sebebi olabilir. Başkalarının hayatının bizim hayatımız kadar değerli olduğunu unutmamalıyız. Gençliğimize, sağlığımıza, yaşımıza güvenmemeliyiz. Virüsün yol açacağı sonucu bilemeyiz. Eğer sigara içiyorsak asla bilemeyiz. Sigaranın tahribatının ortaya çıkması bu hastalıkta an meselesi olabilir. Her gün açıkladığımız vaka tablosu gözler önünde. Eğer ısrarlı uyarılarımız karşılığını uygulamada tam gösterebilseydi, üzüntülerimiz, kayıplarımız daha az olacaktı. Şimdi olduğundan çok daha az hastamız olacaktı. Aramızdan ayrılanların sayısı çok daha az olacaktı. Ama ta başlarda gösterdiğimiz kendimizi koruma refleksi bizi her şeye rağmen avantajlı kılıyor. Ülkemiz yakın ya da uzak bir ülke durumuna düşmüş değil. Fakat bu salgında doğrusu her şey mümkün, her şey ihtimal dahilinde. Başka ülkelere benzememek için tek tek her birimiz konuyu onların aldığından kat kat fazla ciddiye almalıyız. Çünkü bu tip salgınlarda tarih boyunca kritik eşikler olmuştur. O eşikten geçtikten sonra geri dönüş zordur. Anneler, babalar, çocuklar, gençler, büyükler, sizi imkansız olanı yapmaya davet etmiyorum. Sizi çok basit tedbirleri uygulamaya davet ediyorum. Sizi tedbirlerde çok sıkı olmaya davet ediyorum. Unutmayın, aldığımız tedbir kadar güçlüyüz. Unutmayın, hayat eve sığar. Bu arada kamuoyunun bundan sonraki dönemde daha kolay ve net bilgisini almak üzere bir hususu da söylemek istiyorum. Özellikle her gün çıkan vaka sonuçlarını bildirmeye çalışıyoruz. Bundan sonraki dönemde düzenli bir şekilde karşıda ekranda gördüğünüz şekilde hem toplam hasta sayısını, Sayısını, kaybettiğimiz vaka sayısını, yoğun bakımda olan hasta sayısını, entübe yani solunum cihazına bağlı olan hasta sayısını ve iyileşen hasta sayısı olmak üzere dijital ortamda her gün güncellenerek bunu kamuoyuyla paylaşmış olacağız. Bu dün itibariyle olan rakamları, yoğun bakım rakamları e, doğru olan rakamlar ama dün itibariyle olan e, grafik şeklinde de vaka sayısını görüyorsunuz. Aşağıda da kırmızıyla görünen kısımda kaybettiğimiz vakaları. Ayrıca ikinci bir tabloda da günlük olan değişimi, yine test sayısı, vaka sayısı ve kaybettiğimiz e, vaka sayısını da gösteren dijital ortamda göstereceğimiz ve güncel olarak bunu her gün kamuoyuyla paylaşacağımız bir tabloyu da buradan söylemek istiyorum. Bunun dışında özellikle erken dönemde ilk vakalarımızdan olan iki hastamızın bilgisini de kısaca vermek istiyorum. Bir hastamız altmış beş yaşında sekiz gün yoğun bakımda kalan bir hastamız idi. O hastamız dün itibariyle taburcu oldu. Yine bir hastamız erkek altmış yaşında, o da dün, bugün itibariyle taburcu olmuş oldular. Ee, yoğun bakım şartlarında yedi gün kadar kalıp sonra taburcu ettiğimiz bir hasta olduğunu, yani bu arada yoğun bakım şartlarında olan hastaların da iyileşme durumlarını söylemiş oluyorum. Yaşları altmışın üzerinde olmasına rağmen o nedenle erken dönemde müdahalenin yapılmasının önemli olduğunu ve bulaşıcılığın, temasın minimalize edilmesi gerektiğini, herkesin özellikle evine ve hatta odasına kendisini izole ederek bir dönem için bunu sağlamasının son derece önemli olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Sözü Sayın Milli Eğitim Bakanımıza vermek istiyorum.
Evet, teşekkür ederim Sayın Bakanım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Biz e, yaklaşık bir saat kadar önce Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında bir toplantı başladık. Milli Eğitim Bakanlığı olarak e, Bilim Kurulumuzla beraber meselenin e, etraflıca tartışmasını yapma fırsatı bulduk. Bu anlamda Milli Eğitim Bakanlığı olarak meseleye nasıl baktığımızı ve e, ne tür bir beklenti ve ihtiyaç içinde olduğumuzu da paylaşma fırsatımız oldu. Tabii mesele dünya tarihinde ilk kez karşılaşılan bir e, mesele ve problem. Bu bağlamda Biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak meseleye e, tamamen pedagojik olarak bakıyoruz ama bizim için öncelikle çocuklarımızın sağlığı e, birinci referans noktamız. Çocuklarımızın fiziksel sağlığı, çocuklarımızın ruhsal sağlığı e, öncelikle ele alınması gereken hususlar. Ve e, eğitimsel olarak ortaya çıkan ihtiyaçları da dünyadaki hemen belli başlı bütün ülkeleri günlük olarak izleyerek e, tespit etmeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz e, Milli Eğitim Bakanlığı bir uzaktan eğitime, televizyon yoluyla bir uzaktan eğitime başladı. Bu hafta bizim test haftamızdı. Ama önümüzdeki haftadan itibaren çok daha kaliteli, dolu dolu programlarla çocuklarımızın eğitimini yapmaya devam edeceğiz. Bu uzaktan eğitim kısmının dışında da en kısa süre içerisinde yüz yüze eğitimle telafi yapma e, çalışmalarımız da devam ediyor. Telafinin ne zaman nasıl olacağı yine biraz önce ifade etmeye çalıştığım gibi bilim kurulumuzun e, önerileriyle doğrudan doğruya ilgili. E, bütün bu çalışmalara baktığımızda e, eğitimde elbette kayıplar olacaktır, elbette eksikler olacaktır. Fakat ben bütün vatandaşlarımızın, bütün anne babaların müsterih olmasını isterim. E, çocuklarımızın her türlü eğitsel ihtiyaçlarının tamamlanması ve telafisi konusunda, sınavlar konusunda her türlü senaryoya hazırız ve hiçbir şekilde bir eksik bırakmadan bu yolculuğu, bu bir maraton koşudur. Bu yolculuğu, bu koşuyu e, yürüteceğiz inşallah ve gereğini yapacağımızdan hiçbir endişesi olmasın e, kimsenin. E, bu çerçevede e, Bilim Kurulu'nun da önerisiyle e, önümüzdeki tatil sürecini, yani tatil değil, e, evde eğitim sürecini bir müddet daha uzatma ihtiyacı doğdu ve otuz Nisan tarihi burada e, ortaklaşa bir kararla e, ortaya konuldu ve otuz Nisan'a kadar okullarımızın tatil olması ve e, uzaktan eğitimin devam etmesi konusunda bir karar söz konusu ve bizim zaten bir hazırlığımız olduğu için daha da e, çalışmalarımızı zenginleştirerek gereken her türlü ihtiyacı karşılayacağız. Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili diğer mevzuat meselesi, ihtiyaçlar, sınavlar vesaire gibi hususlarla ilgili de zaman zaman kamuoyunu e, bilgilendirme ve bazı hususları paylaşma durumumuz da söz konusu olacak. Ben öncelikle çocuklarımızın sağlığı bakımından e, anne babalarımızın e, dikkatli olduğunun farkındayım. E, sadece fiziksel sağlık değil, onların ruhsal sağlığı da çok önemli. Ve bu anlamda da bizim televizyon yoluyla ulaşmaya çalıştığımız içeriklerde giderek bütün bu boyutları da dikkate alan çalışmalarımız artacak. Ve ben bugünkü çalışmadan dolayı bütün heyet üyelerimize teşekkür ederek Sayın Bakanımla zaten sürekli istişare halindeyiz. Gereken her türlü tedbirin alınacağını ifade etmek isterim. Teşekkür ederim.
Evet, soruları alabiliriz.